Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Geçtiğimiz cumartesi günü ülkemizde ne yazık ki iki helikopter kazası birden meydana geldi. Bu kazalardan birincisi Afyon'da oluştu. İnişte bir helikopter, hafif sınıftaki bir helikopter kırım geçirdi. Ama ikinci kazada bu kadar ekip şanslı değildi. Yangın söndürme operasyonunda düşen helikopterde bir kişi kurtulabildi. 3 mürettebat ne yazık ki hayatını kaybetti. Gelin bu iki kazanın detaylarına birlikte bakalım. Her kaza kırım videosunda olduğu gibi bu söyleyeceklerim, anlatacaklarım elimizdeki şu anda olan bilgiler ışığı altında topladığım detaylar. Biraz daha görev hakkında, hava araçlarının özellikleri hakkında bilgi veriyorum. Olaylarla ilgili inceleme tamamlandıktan sonra kaza kırım ekipleri resmi bir rapor oluşturuluyor. Bu raporun ne yazık ki çok az kısmı kamuoyuyla paylaşılıyor. Bu raporlar aslında olayın oluş nedeni hakkında detaylı bir bilgi sunabiliyor. İsterseniz önce orman yangınına müdahale eden helikopterin karıştığı kazayla ilgili biraz detay verelim. Türkiye'de son 2 yıldır orman yangınlarında gece görüş sistemlerine sahip helikopterlerle operasyon yapılmaya başlanmış durumda. Normalde yangın söndürme operasyonu havadan, uçak veya helikopter olsun, gün doğumu, gün batımı yani görerek şartlarda gündüz gerçekleştiriliyor. Fakat gelişen teknolojiyle birlikte son 2 yıldır gece görüş sistemine sahip sivil helikopterler de operasyonlarda kullanılıyor. Şu an kullanılan iki tip helikopter var. Bunların bir kısmı Ukrayna veya daha eski Doğu bloğu ülkelerinden gelen Mi-8 genel maksat helikopterlerinde uçuş ekibinin gece görüş sistemleri, gözlükleri takarak yaptığı operasyonlar. Bir diğeri ise Columbia Helicopters'ın o bizim bildiğimiz, ben hazırlamıştım hatırlayacaksınız haberlerini, Chinook helikopterlerinin sivil versiyonları var. Onun da ufak olan model 107'si var. 5 ton taşıyabiliyor bu helikopterler. Bu helikopterlerde de pilotlar gece görüş sistemleriyle yangın söndürme yapabiliyorlar. Tabii gece görüş, bir gözlük takıyorsunuz, uçuyorsunuz. Bu kadar basit değil. Çok detaylı bir eğitim süreci bu. Bu gece görüş sistemleri karanlık ortamda pilota adeta gündüz gibi bir görüş sağlıyor. Ama bu görüşü sağlarken orman yangınları düşünün, bir arazide ormanlar yanıyor. Çok ciddi bir ısı çıkartıyorlar, ışık çıkartıyorlar. Bu oluşan ışıkta bu gözlükleri kullanma limitleri düşmeye başlıyor. Ancak aydınlatılmış havuzlardan, aydınlatılmış alanlardan, barajlardan su alımı yapıp arkasından yine görerek şartlarda gündüze göre daha yüksek irtifadan 500 fit, yaklaşık 150 metreden su boşaltımı gerçekleştiriliyor.
Şimdi bu operasyonda düşen helikopter Türkiye'ye yurt dışından kiralanmış, oluşturulan filo içerisinde yer alıyor. Bu filodaki helikopterin türü Mi-8. Kendini ispat etmiş, Rus tasarımı, uzun yıllardır hem askeri hem sivil anlamda kullanılıyor. Bu helikopterin askeri versiyonu Mi-17 olarak adlandırılıyor ve Jandarma Genel Komutanlığı'nda envanterinde. Uçuş ekibi Kırgız, gece görüş gözlüklerini takıyorlar. 3 kişilik Kırgız mürettebat var. İkisi pilot, biri uçuş mühendisi veya teknisyen olarak adlandırılıyor. Bu yabancı hava araçlarında da bir Türk gözlemci pilot kokpitte uçuş ekibiyle birlikte görev yapıyor. Amaç işte kuleyle konuşurken, yer operasyonunda yönlendirme sağlanırken aradaki bir anlaşmazlığın önüne geçilmesini sağlamak, bunlarla irtibatın oluşturulması, işte uçuş planları ve bir Türk gözlemci pilot da bu helikopter içerisinde yer alıyor. Bu gözlemci pilotlar genellikle son yıllardaki yaklaşımı anlatıyorum size. Genellikle uçuş eğitimini yeni tamamlamış veya uçuş eğitiminde belirli bir aşamayı tamamlamış. Artık tabii yaz sezonunda uçmak lazım, para kazanmak lazım. Buralarda görev yapan gerçekten çok zor şartlarda uçan arkadaşlarımız. Orman yangını söndürmek gerçekten olağanüstü bir çaba gerektiriyor. Düşünün o alevler, sıcaklık dehşet yüksek, karbon monoksit oranı yüksek ve bu hava araçlarının motorlarını bu etkiliyor, performansı düşürüyor. Yazın sıcağında normalde dışarıda bile 10 dakika bile dayanamıyoruz sıcaktan. Bu çok sıcak ortamda, adeta cehennem gibi ortamda su alıp yangını söndürmek ve oradaki tabii insanların, bu pilotlar, uçuş ekipleri üzerinde psikolojik baskısı da var. Bir an önce yangının söndürülmesi lazım. Bu zorlu şartlarda uçağınız, helikopteriniz çok iyi bakımlı olacak. Ekip yüksek tecrübeye sahip olacak ve burada bir performans gösterecek ve bir uçuş emniyeti sağlanarak hem kendi canlarına bir şey olmayacak, hem kullandıkları hava araçlarına bir şey olmayacak, hem de yangın söndürülecek. Gerçekten çok zor ve cefakar bir iş olduğunu söylememde fayda var. Orman yangını Menderes ilçesinde İzmir'in devam ediyor ve bu bölgeye gelen 50 civarında hava aracı bölgede görev yapıyor. Bunlardan 3'ü gece uçuyor. Tahtalı Barajı'na geliyorlar. Helikopter altında Bambi olarak adlandırılan bir sepet taşıyor. Bu sepeti suya daldırıyor, suyu alıyor. Helikopterin altındaki projektör, teknisyenin koordinasyonu, pilotların gerçekten böyle milimetrik hareketleriyle bu alınıyor. Yangını götürüp alevlerin üzerine koordinasyon sağlanarak yerle belirlenen noktaya atıyor. Arkasından tekrar gelip kovayı dolduruyor. Bu defalarca gece şartlarında gerçekleştiriliyor.
Helikopter uçurmak hiç kolay değil. Çok milimetrik hareketler gerektiriyor ve bir saniye bile yapılacak küçücük bir hata bir anda uçuş emniyetinin kaza boyutuna gitmesine neden olabiliyor. Burada pilotlar su alma sırasında bir olay meydana geliyor. Bunu bilemiyoruz. Ne olabilir? O Bambi olarak adlandırılan sepet belki balçığa saplandı veya o baraj gölünün zemininde işte ağaç kütükleri, çeşitli düşmüş malzeme çöp olabilir. Belki oraya takıldı. Veya o alış sırasında bir motor takati anlık kesildi. Bilemiyoruz. Belki de bir pilotaj hatası oldu. Bunu bilemiyoruz. Bunlar tabii dediğim gibi videonun başında kaza kırım ekiplerinin yapacakları araştırmalarla ortaya çıkacak. O suyu alacaklar, kalkacaklar ama o sırada gece 23.59'da tam artık gece yarısına yakın helikopter vuruyor. Vurmayla birlikte iki Kırgız pilot var. Pilotlardan biri kokpitten dışarı fırlıyor. İşte cam mı kırıldı, kemeri mi attı bilmiyoruz artık o nasıl oldu. Ve suyun üzerine çıkıyor. Vücudunda kırıklar var. Kendisi zaten kısa bir süre içerisinde kurtarılıyor ama Mi-8'in gövdesi o vurmayla birlikte baraj gölüne doğru batmaya başlıyor ve zemindeki 12 metre derinlikteki çamurlu alana, balçık alana saplanıyor. Gerçekten çıkartılması için epey bir operasyon olacak. Şimdi bu Tahtalı Gölü'ndeki aslında ikinci kaza. 2017 yılında Kamov K-32 tipi helikopter gündüz uçuşu sırasında su alırken benzer bir şekilde bir Bambi'nin takılması sonrasında baraj gölüne vurdu. Bu kaza biraz daha şanslıydı. Helikopterde bulunan 2 Türk, 3 Rus mürettebat yaralı olarak kurtarıldı. Fakat dediğim gibi yangın söndürme operasyonlarında risk çok yüksek. Son 3 yılda meydana gelen 3 kazada 13 kişi hayatını kaybetmiş durumda. O kazaları da size şöyle bir hatırlatmak isterim. Bunlarla da ilgili videolar çekmiştim ben. 2021 yılında 14 Ağustos'ta Kahramanmaraş'ta Beriev B-200 tipi amfibik uçak bölgedeki yangına müdahale ederken düşmüştü. Dönmemesi gereken dağ tarafına dönerek uçak düşmüştü. Kazada uçakta bulunan 8 kişi, bunların 5'i Rus mürettebat, 3'ü de Türk mürettebattı. Orman mühendisi, gözlemci pilot bulunmaktaydı uçakta. Hayatlarını kaybettiler. 8 kişi hayatını kaybetti. Bu kazadan sonra geçen yıl 21 Eylül'de yine Kastamonu yangınına müdahale etmek üzere Marmaris'ten bölgeye giden Kamov K-32 tipi helikopter Denizli'de Çardak Havalimanı yakınlarında düşmüştü. Bu helikopterde de bulunan 7 kişiden 5 yaralı kurtarılırken ne yazık ki 2 mürettebat hayatını kaybetmişti. 2 Rus vatandaşıydı bunlar. Geçen senenin de kazası buydu. Ne yazık ki bu yılda bir Mi-8 helikopteri düşmüş durumda. Gerçekten çok acı bir kaza. Bir taraftan dediğim gibi orman yangınlarıyla mücadele inanılmaz zorlu bir ortam. Çok yüksek risk var ve bu havacılarımız, sadece havacılarımız değil, yerde çalışan işçilerden mühendisine, koordinasyonunu sağlayanlara kadar çok ciddi bir ekip çalışması. Bu çok ciddi bir önem arz ediyor. Tabii orman yangınlarıyla ilgili ben sık sık videolar yapıyorum, anlatmaya çalışıyorum sizlere. Orman yangınlarında Türkiye'nin en büyük eksikliklerinden biri dışarıdan eksik olan hava aracı kiralanıyor. Videolarımda ben hep anlattım ve bu konuda da adımlar atılmaya başlandı. Kalıcı uçak filosu, helikopter filosu çok çok önemli. Bu yıl oldukça şanslıydık. Orman Genel Müdürlüğü ilk defa envanterine geçtiğimiz yıllarda kiralık olarak kullanılan Air Tractor tipi tek motorlu uçaklardan katmaya başladı. Bu uçaklar amfibik olarak adlandırılıyor. Hem karaya inebiliyor hem de suya inip kalkabiliyorlar. Ve peyderpey teslimatlarla birlikte yaklaşık 20 uçaklık bir filo Orman Genel Müdürlüğü'nde kalıcı olarak görev yapacak. Aynı zamanda yine bu yıl TUSAŞ tarafından üretilen T-70 Sikorsky'nin S-70'inin lisans altı üretimi. Onlardan da ilk iki adeti verildi. Sayı 3'e doğru çıkacak. Umarım bu sayılar yükseltilir bu helikopterlerle ilgili. Diğer taraftan Türk Silahlı Kuvvetleri bu yıl orman yangınlarıyla ilgili çok önemli bir karar aldı. Kara Kuvvetleri'nin envanterindeki AS-532 Cougar ve jandarmanın elindeki Mi-17 helikopterlerine sepet sistemi takıldı ve Türk Silahlı Kuvvetleri de bu operasyonlarda çok yoğun ve aktif olarak görev yapılıyor. Yıllardır istenilen buydu. Bu şekilde elimizde hazır bir filo tutulması lazım. Ben şuna inanıyorum, özellikle helikopter konusundaki eksiğin giderilmesiyle ki Orman Genel Müdürlüğü TUSAŞ'tan T-925 konusunda talebi var. Bu konuyla da ilgili envantere girecek helikopterlerle birlikte aslında Türkiye'nin kalıcı bir uçak filosu kurması lazım. Bir yandan da şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Türk Hava Kurumu'nun elinde kiralık bu yaz adeta joker gibi uçtular. CL-215'ler var. Bu CL-215'lerin artık modernize edilip turboprop motor takılması ve ilerleyen dönemde de yine kalıcı bir şekilde bu uçakların yeni nesil versiyonu CL-515'ler için de sipariş verilmesi veya başka amfibik uçak alınacaksa bunlara da bakılması gerekiyor. Bu konuyla da ilgili Türkiye'nin yatırımlarına devam etmesi gerektiğine ben inanıyorum.
Gelelim ikinci kazaya. Malum hafta sonu Eskişehir'de Sivrihisar'da bir havacılık şenliği, Sivrihisar havacılık gösterileri yapıldı. Bunun ilk gününe katılan TCHFC havacılık jargonuyla okursak Tango Charlie Hotel Fox Charlie tescilli Guimbal Cabri G2 tipi helikopter İzmir tarafından Sivrihisar'a gitmişti. Akşamüstü Sivrihisar'dan kalkıyor. Afyonkarahisar'a geliyor. Oradaki bir termal otelin heliportuna inecek. Fakat son yaklaşma sırasında helikopter kuyruk rotorunu ağaçlara vurduktan sonra burun üstü yere çarparak bir kaza kırım geçirdi. Allah'tan iki pilotun durumu oldukça iyi, yara almadan atlattılar haberi. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. Bu helikopter Fransız Guimbal şirketinin üretimi. Çok kıvrak, çok esnek, inanılmaz iyi, kısa, dar alanlarda çok seri hareketler yapabilen tek motorlu bir helikopter. Bu tür helikopterler performans açısından oldukça yüksek. Hatta Robinson R22 ile karşılaştırılıyor bu helikopter. Bu helikopterde daha önceden işte Instagram hesabında bazı videolar paylaşmış. Kullanan kişi diş hekimi aynı zamanda, oldukça böyle dar alanlara inip kalkıyor ama helikopterdeki en büyük kaza kırım etkenleri işte bu tür, nasıl baraj normalde bir iniş noktası değil ama bir görev yapılıyor. Bu tür daha plansız yerlere inerken bir kaza kırım meydana gelebiliyor. Bu yüzden de Türkiye'de heliport olarak adlandırılan helikopterlerin emniyetle inip kalkabileceği sahaların arttırılması gerekiyor. Bunların sivil havacılık tarafından tescil edilmesi gerekiyor. Ne olacak işte bir helikopter inecek kalkacak değil. O helikopter ambulans helikopter olabilir, can kurtarabilir. Allah korusun bir olağanüstü halde bir depremde, bir felakette bu helikopterler emniyetle operasyon yaparak buralara inip kalkabilir, insanları kurtarabilir. Bir insanın ambulans görevinde hayata tutulmasını sağlanabilir. Bu konudaki adımların atılması gerekiyor. Evet, bu iki helikopter kazasını dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Umarım bu kazalar tekrar edilmez. Çünkü ders almak çok önemli buradan. Neden her yıl Türkiye'de bir orman yangını operasyonunda bir kaza yaşıyoruz? Ne tür hatalar yapıldı ve bu nasıl tekrar edilmez? Bunların tekrar tekrar düşünülmesi gerekiyor. Havacılıkta tecrübe çok önemli. Tecrübeli insanlarımızın kaybedilmemesi gerekiyor. O sektörde öğretmen tecrübeli olmalı ki yeni nesiller daha iyi bir şekilde yetiştirilsin. Kaza kırımsız bu operasyonlar verimli bir şekilde yapılabilsin. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.